Sosyal kaygı ve sosyal anksiyete olarak da adlandırdığımız sosyal fobi, kişinin sosyal ortamlarda diğer insanlar ile etkileşime girmekten korkması durumudur. Sosyal fobi, kaygı, korku, utanma, yetersizlik, aşağılanma, eziklik gibi duygular eşliğinde tezahür eder. İnsanlar arasındayken kaygılanma ve topluluk içinde olmaktan kaçınma şeklinde ifade edilebilecek olan sosyal fobi farklı şekillerde kendini gösterir. Bu sorunu yaşayan kişiler insanlarla etkileşim içine girmekten korkarlar, kaygılanırlar ve kaçınırlar. Hata yapmaktan, rezil olmaktan, insanların bakmalarından, eleştirilmekten, aptal durumuna düşmekten, sesin titremesinden, saçmalamaktan, kontrolü kaybetmekten, utanç verici bir şey yapmaktan, insanların gülmelerinden korkulur. Sosyal fobisi olan kişi iki veya daha fazla insandan oluşan bir topluluk içinde kendisini son derece güvensiz hisseder, hata yapacağından korkar, söyledikleri ya da söylemedikleriyle ilgili kendisini eleştirir ve suçlar, İnsanlar arasındayken nasıl oturduğu, durduğu, baktığı ile ilgili kendi beden dilini sürekli kontrol eder, diğerlerine kötü bir izlenim vereceğinden endişelenir, sürekli kendini izler bir konumda durur. Sosyal fobi yaşayan kişi bir topluluk içindeyken yüz kulak kızarması, ses titremesi, el ve bacak titremesi, sallanıyormuş hissiyatı, aşırı terleme, boğaz ve ağız kuruluğu, kalp atışının hızlanması, kas gerginliği gibi bazı bedensel duyumların bir ya da birkaçını yaşayabilir. Sosyal fobisi olan insanlar sosyal etkileşim kurma gerekliliği ortadan kalktığında aşırı bir rahatlama yaşarlar. Üzerlerinden ciddi bir yük kalkmış gibi hissederler. Bu rahatlık hissiyatını kaybetmemek uğruna insanlarla etkileşime girmekten kaçınırlar. Sosyal fobi doğuştan gelen bir sorun olmaktan ziyade yaşanan olumsuz deneyimlerin bir sonucudur. Bu deneyimler sonucunda sosyal etkileşim korkulan ve kaçınılan bir hale almış olur ve sosyal fobi gelişir. Nedeni ister olumsuz sosyal etkileşim deneyimleri olsun, ister yeterli sosyal etkileşim pratiğinin olmaması olsun, sosyal ortamlardan kaçınan kişinin bu kaçınma davranışı sürdükçe kısır döngüsel bir biçimde sosyal ortamlara dair korku ve kaygı pekişir ve dolayısıyla da kaçınma davranışı artar. Sosyal fobinin bu kısır döngüsel yapısı kişinin bu sorundan kendi başına ve profesyonel bir destek almadan kurtulmasını imkansız hale getirir. İnsan beyninde korku ve kaygı duygularını kontrol eden bölge beynin limbik sistem olarak isimlendirilen bölgesindeki amigdala organıdır. Bu organdaki aşırı aktivasyon halinin ve kimyasal değişimlerin sosyal fobiyi tetikleyen bir rolü vardır. Amigdaladaki aktivasyon artışı ve kimyasal dengesizlikler kendiliğinden olmaz. Geçmiş dönemlerde yaşanmış olan travmatik yaşantıların neden olduğu olumsuz duygu birikmesi amigdaladaki aktivasyon artışı ve kimyasal dengesizliklerden sorumludur.
Özellikle çocukluk ve ergenlik dönemlerindekiler olmak üzere geçmiş dönemde yaşanmış olan küçük düşürülme, aşağılanma, hor görülme, alay edilme, dışlanma gibi travmatik ve stres veren deneyimler sonucu ortaya çıkan ve beynimizin limbik sistem bölgesinde biriken kaygı, korku ve utanma gibi duygular, korku duygusunun kontrolünden sorumlu amigdala organındaki aşırı aktivasyon ve kimyasal dengesizliğin nedeni ve sorumlusudur. EMDR çalışmasında sosyal fobiye neden olan geçmiş olumsuz deneyimler tespit edilerek çalışılır. Yapılan EMDR çalışması ilerledikçe sosyal ortamlarda kişiye hakim olan kaygı, korku ve utanma gibi duyguların kademe kademe azalarak ortadan kalktığı görülür.